Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Şevket Öğretmen. Yanıt Okulu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle cebirsel ifadelerde çarpma işlemini ele alacağım. Sizlere birazcık bu konunun öneminden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bu konu cebirsel ifadeler konusu hem 7. sınıfta hem de 8. sınıfta karşınıza çıkacak. Aynı zamanda LGS'de de ciddi derecede önemi olan bir konu. Konumuz hiç de zor değil. Tek yapmanız gereken beni dikkatli bir şekilde en yüksek motivasyonla dinlemek. Hadi bakalım dersin açıklamalar kısmında bulunan PDF'sini aldıysanız hadi gelin dersimize başlayalım. Arkadaşlar ilk sayfamızda sizler için bir not yazdım. Bu not çok önemli. Hadi gelin bu nota bakalım. Bir sayı ile bir terimli bir cebirsel ifade çarpılırken bu sayı ile cebirsel ifadenin katsayısı çarpılır. Aslında çok basit bir şey. Bunu hepiniz de biliyorsunuzdur. 2 çarpı x demek, yani şuradaki noktayı kaldırırız, 2x demek. 2 çarpı 3x demek, şuradaki noktayı kaldırırız, 6x demek. 2 çarpı 4 çarpı 2x demek, buradaki noktayı kaldırırız arkadaşlar, 8x demek. Bu not sadece bunu söylüyor. Yani arada arkadaşlar nokta yoksa siz buradan neyi anlayacaksınız? Orada bir çarpma işlemi vardır. 2 çarpı x yani 2x. 2 çarpı artı 3 arkadaşlar artı olduğu için 2 çarpı 3 de 6'dır deriz. Doğru cevabımız 2x artı 6. Bir diğer örneğime bakarsak 3 çarpı 2x eksi 1. 3'ü parantez içerisine dağıtıyorum. Dağılma özelliğini kullanıyorum. Çarpmanın çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği. 3 çarpı 2x 6x. Şu şekilde. 3 çarpı 1 3. Aradaki işlem eksi olduğu için eksi. Yani bir diğer deyiş artı ile eksinin çarpımı eksidir deriz. Baktığımız zaman çok kolay. Hani tek yapmanız gereken işaretlere dikkat etmeniz, sayıları çarparken birazcık motivasyonunuzu yüksek tutmanız. Bu şekilde baktığımız zaman dikdörtgenin alanını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifadeyi bulmamız isteniyor. Şimdi dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenardı. Baktığımız zaman kısa kenarım 3. Alan diyelim mi? Hatta yazalım tek tek, üşenmeyelim. Dikdörtgenin alanı. Dikdörtgenin alanı eşittir. Kısa kenar 3 çarpı uzun kenar 4x artı 6. 4x artı 6. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliğini kullanıyorum. Çok havalı değil mi? Bakın çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliği. Hadi gelin yapalım. 3 çarpı 4 12, x var 12x. Devam. Artı ile artıyı çarptım. Artı 3 çarpı 6 18. Doğru cevabımız 12x artı 18'dir deriz. Devam edelim. Hiç vakit kaybetmeyelim. Şimdi size bir ifade verdim. Bu ifadenin en sade değerini bulmamız isteniyor. Şimdi en sade değeri istenir arkadaşlar sorularda. Sizin dikkat etmeniz gereken şey işlem önceliğidir. Parantez içindeki işlem ne yapılıyor? 2 ile çarpılıyor. Yani burası öncelikli. Hadi gelin yapalım. Bu işlemin sonucunu burada yapalım.
3x. Şimdi 2'yi parantez içine dağıtacağım ama eksi 2'yi çarpıyorsunuz. Bakın. Eksi 2 çarpı 4x yani eksi 2 çarpı artı 4 eksi 8'dir. Yani eksi 8x. Eksi 2 çarpı eksi 5. Eksi ile eksinin çarpımı nedir? Artıdır. Eksi ile eksinin çarpımı artı 2 çarpı 5 de 10. Bitti bu kadar. Cevabımız 3x eksi 8, 8x artı 10. Bu şekilde bırakabilir miyiz? Hayır, bırakamayız arkadaşlar. En sade hali isteniyor. Yani ne yapacağım? Benzer terimleri kendi içerisinde toplayacağım, çıkartacağım. 3 eksi 8 nedir? X parantezini alırsam 3 eksi 8. Burası artı 10'u yazmayı unutma. 3'ten 8 çıkınca eksi 5. Yani bunun x'in katsayısı eksi 5'miş. Eksi 5x artı 10 bizim doğru cevabımızdır deriz. Doğru cevabımız eksi 5x artı 10. Hadi gelin hiç vakit kaybetmeyelim. Bir diğer örneğimize bakalım. Bu ifadenin en sade hali nedir diye soruluyor. Çok temel soru arkadaşlar. Bakın cebirsel ifadeleri çok temelden aldım. Bunları anlarsanız zaten bir sonraki soruları çok rahat bir şekilde yapacaksınız. Hadi gelin bakalım. Çarpma işlemini dağıtıyorum. Şu şekilde dağıtacağım. 2'yi de dağıtacağım. İpucunu aldınız. Hadi bakalım kendin yapmaya çalış. Ben başlıyorum. 5 çarpı x 5x. 5 çarpı 2 10. Aradaki işaret artı. Cevap 5x artı 10. Devam ediyorum. 2 çarpı x 2x. 2 çarpı 3 6. Doğru cevabımız artı 6. Şimdi bakın bu soru çok kolay bir soruydu. Öğretmenim neden kolay bir soruydu? Çünkü hepsi artı. Artı ile artının çarpımı artıdır. Hiç artı ile eksinin çarpımı gördünüz mü? Eksi ile artının çarpımı gördünüz mü? Görmediniz. Onun için çok basit diyorum. 5x ile 2x'in toplamı 5x ile 2x'in toplamı 7x. 10 ile sabitler kendi içerisinde toplanır. Artı 6'nın toplamı 16. Doğru cevabımız 7x artı 16'dır deriz. İşte bu kadar. Geldik bir diğer sorumuza. Hadi bakalım videoyu durdur, kendin yapmaya çalış. Ben başlıyorum. 7'yi parantez içine dağıtıyorum. 7x, 7x, 7 çarpı 2 14. Aradaki işlem artı 7x artı 14. Bakın şurada parantez yok arkadaşlar. Haliyle buradaki eksi sadece 2x'in eksisi. Important, önemli. Eksi 2x artı 5. Çok güzel. Şimdi ne yapıyorum? Benzer terimleri kendi içerisinde gruplayıp işlemleri yapıyorum. 7x eksi 2x. Yani 7x'ten 2x çıkarsa 5x kalır. Sabitlere bakalım. Artı 14 artı 5. Bunlar sabit sayılar. Sabit sayılar kendi içerisinde toplanır, çıkarılır. İkisinin de işareti artı olduğu için toplama. Artı 14 artı 5 daha artı 19 bizim doğru cevabımızdır. Yani doğru cevap 5x artı 19'dur deriz. Karşınıza arkadaşlar böyle bir soru çıksaydı. 3 çarpı x kare artı 2x artı 1, bunu 3 ile çarpmanız istenseydi ne yapardınız? Hiç gözünüzü korkutmasın buradaki x karenin olması. O sadece arkadaşlar bir değişken. Tamam, o bir terim yani. Bunları ne yapacağız? Hepsini 3 ile çarpacağız. Hadi gelin başlayalım. 3 çarpı x kare 3x kare. 3 çarpı 2, bakın 3 çarpı 2 6. Değişkenin ne? X, yanına yaz. 3 çarpı 1 3. Yani cevap artı 3. Bitti bu kadar. 3x kare artı 6x artı 3 bizim aradığımız cevap. Yani doğru cevabımız B şıkkıdır deriz. Evet, geldik bir diğer sorumuza. Arkadaşlar bu soruya bir tane yıldız koyun. Çünkü bu soru öğrendiğiniz temel özellikleri çok güzel bir şekilde sorgulayan, ele alan muhteşem bir soru. Şimdi baktığımız zaman 1 bölü 3'ü ne yapıyoruz? X ile çarpıyoruz. Buradaki x bir çarpandır. Paydası nedir? 1'dir. Yani şöyle yapıyor, şöyle düşünebilirsiniz A şıkkını. 1 bölü 3 çarpı x bölü 1. Yani x çarpı 1 x, 3 çarpı 1 3. Doğru cevabımız x bölü 3. Öyle mi? Evet öyle. A şıkkı doğruymuş. Gelelim B şıkkına. B şıkkı zaten çok basit. Bunu ilk notumda söylemiştim. 3 çarpı x nedir? 3x'tir. Aradaki noktayı kaldırabilirsiniz demiştim. Bu da doğru. Şimdi 2x ile 3'ü çarpacağım. Buradaki 3 bir çarpan, yani bir sabit sayı. 3 ile 2'yi çarptığımız zaman 6 olur. X yanında değişken olarak var. Yani doğru cevabımız 6x. C şıkkı da doğru. Gelelim D şıkkına. Bakın bu da yine öğrenciler tarafından çok sık yapılan bir hata. Dikkat! Şimdi rasyonel sayılarda kesirli ifadelerde çarpma işleminde paylar çarpımı paya, paydalar çarpımı paydaya yazılıyordu. Paylarına bakarsak 1 çarpı x nedir? Evet x'tir. Ama paydası 2 çarpı 2 4 olması gerekirken 2 yazılmış. Yani D şıkkı da yanlışlık var. Doğru cevabımız, yanlış olan şıkkımız D'dir deriz. Evet, geldik bir diğer muhteşem sorumuza. Şimdi ben derslerimi anlatırken öğrencilerim diyor, öğretmenim siz de her şeye muhteşem soru diyorsunuz. Ama gerçekten muhteşem. Sonra sınavda karşınıza çıkıyor, yapamıyorsunuz. Ben de diyorum hani muhteşem değildi. Demek ki muhteşemliği var arkadaşlar. Demek ki sınavda bir yerde karşınıza çıkacak. 2 çarpı 2'yi parantez içine dağıtıyorum. Bakın dağıttım. 3'ü parantez içine dağıtıyorum. Bakın dağıttım. Hadi gelin şimdi bunları yazalım. 2 çarpı 3x 6x. 2 çarpı 1 2. Başında da artı var. Artı 2. Devam ediyorum. 3 çarpı 2 6'dır. Değişkenim ne? X, yani 6x. 3 çarpı eksi 1. Artı ile eksinin çarpımı nedir? Eksidir. Yani eksi 3. Hadi gelin düzenleyelim. 6x ile 6x kendi içerisinde toplanır. 12x olur. Sabitler artı 2 ile eksi 3'ün toplamı. 2 lira alacağım var, 3 lira borcum var. Senin hala 1 lira borcun vardır. 12x eksi 1 bizim doğru cevabımızdır deriz. Doğru cevabımız C şıkkı. İşte geldik bir diğer sorumuza. Sorumuza bakarsak K değeri verilmiş, L değeri verilmiş. Bizden istenen 3K artı 2L. Şimdi videoyu durduruyorsun. Bu ifadeyi kendin yapıyorsun. 3'ü K ile çarpıyorsun. L'yi 2 ile çarpıyorsun ve bu bulduğun ifadeleri topluyorsun. Hadi bakalım videoyu durdur. Beni burada beklet. Sonra kendin cevabı kontrol edersin. Ben buradayım.
Arkadaşlar şimdi çözümümüze baktığımız zaman K'yi 3 ile çarpıyorum. 3 çarpı K değerimiz. K değerimiz nedir? X eksi 1. Artı 2 çarpı L değeri. 2'yi yazdım. L değerini yazıyorum. 2x artı 3. Hadi gelin bu işlemi yapalım. İlk etapta bir rengimizi değiştirelim. İçimiz açılsın. 3'ü parantez içine dağıtacağım. Şu şekilde. 2'yi parantez içine dağıtacağım. Şu şekilde. Hadi gelin işlemi yapalım. 3 çarpı x 3x. Artı ile eksinin çarpımı eksidir. 3 çarpı 1 3'tür. Doğru cevabımız 3x eksi 3. Devam edelim. 2 çarpı 2x nedir? 2 ile 2'nin çarpımı 4. Başında da x var. 4x. 2 ile 3'ün çarpımı 6'dır. Artı ile de artının çarpımı artı olduğu için doğru cevabımız 4x artı 6. Şimdi bunları bulduktan sonra ne yapalım? Artık işlemi kendi içerisinde düzenleyelim. 3x var, 4x var. Toplamları nedir? Aynı değişkene, aynı benzer terimlere sahip olduğu için x'lerin önündeki katsayılar toplanır. 3 ile 4'ün toplamı 7x. Sabitler kendi içerisinde toplanır. Eksi 3 ile artı 6'nın toplamı, eksi 3 ile artı 6'nın toplamı artı 3'tür. Doğru cevabımız 7x artı 3 ile B şıkkı doğrudur deriz. İşte geldik bir diğer sorumuza. Bu sorumuza baktığımız zaman bir önceki sorudan hiçbir farkı yok. Sadece aradaki işlem artı değil de eksi. Bu tarz sorularda ne yapıyorduk? Eksiyi parantez içine komple dağıtıyorduk. Hadi gelin başlayalım. Şöyle yapalım. 4 parantez içine dağılacak. Eksi 3 parantez içine dağılacak. Dikkat! 4'ü dağıtmak çok basit. Şurada yapalım. 4 çarpı x kare 4x kare. 4 çarpı artı 2 artı 8. Dikkat! Eksi 3 çarpı x kare eksi 3, eksi 3 x karedir. Eksi ile artının çarpımı, eksi ile artının çarpımı nedir? Eksidir. Eksiyi yazdım. Eksiyi yazdım. 3 çarpı 1 3. Doğru cevabımız eksi 3. Hadi gelin işlemi düzenleyelim. 4x kare burada, eksi 3x kare de burada arkadaşlar. X karelerin önündeki katsayılar 4 ve eksi 3. Toplamları 1. 1 genelde yazılmaz. Gizli bir 1 vardır deriz ya. Yazılmaz o. 8 ile eksi 3'ün toplamı nedir? 8'den 3 çıkacak 5. Doğru cevabımız x kare artı 5 yani A şıkkı doğru cevaptır deriz. Geldik bir diğer sorumuza arkadaşlar. Bu sorumuza bakarsak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi bu üçü ne yapacağız arkadaşlar? Parantez içine dağıtacağız. 3x eksi 3. Doğru, çok güzel, doğru cevap. 4'ü parantez içine dağıtalım. 4 çarpı 2 8x, 4 çarpı 1 4. Doğru cevabımız 8x artı 4. Doğru. 2'yi parantez içine dağıt. Komple dağıtıyoruz. 2x doğru. 2 kere 2 4 olması gerekirken artı 2 demiş. Yanlış olan şıkkımız C şıkkı. Ama biz yine de garantici olalım. D şıkkında yapalım. 2 çarpı 2x 4x. Şu şekilde 2 çarpı 1 artı 2. Doğru cevap 4x artı 2'dir deriz. Karşınıza bu tarz problem sorusu çıktı. Hadi bakalım soruyla baş başasınız, sınavdasınız. Etrafınıza bakmak yok. Bu soruyu kendiniz yapıyorsunuz. Hadi bakalım.
Bir kenar uzunluğu 6 santim, diğer kenar uzunluğu A artı 2 santimetre olan bir dikdörtgenin alanının santimetre kare cinsinden değerini veren cebirsel ifadenin karşılığı nedir diye soruluyor. Hadi gelin bu şekli bir sembolize edelim. Bir tane dikdörtgen çizdim sizin için. Kısa kenarım şey olsun, 6 olsun hadi. Uzun kenarım da artı 2 olsun. Tabii ki bu A'nın değerini bilmediğim için uzun kenar mı kısa kenar mı bilmiyorum ama benim için fark etmez. Çünkü alan demek kısa kenarla uzun kenarı çarp demek. Hadi gelin çarpalım. 6 çarpı artı 2. 6 çarpı artı 2. Ne yapacağım? 6'yı parantez içine gizli bir şekilde dağıtıyorum. Kimse görmesin. 6 çarpı A nedir? 6A. 6 çarpı 2 nedir? 12. Doğru cevabımız 6 artı 12 olacak. Hop, şıklarda yok diyordum. Tam ki gördüm. B şıkkında var. Doğru cevabımız B şıkkıdır deriz. Arkadaşlar geldik bir diğer önemli soruya. Sınavlarda bol bol hani genel sıklıkla karşılaşırsınız bu tarz sorularla. Bir sınıftaki öğrenciler x tane sırada ikişerli, 20 eksi x tane sırada da üçerli oturmaktadır. Bu sınıftaki öğrenci sayısını veren cebirsel ifade nedir? Şimdi arkadaşlar bir sırada kaç kişi oturuyorsa o sıradaki oturan kişi sayısını bulmak için sıra sayısıyla ki oturan kişi sayısını ne yaparım? Çarparım. Örnek vereyim. İki tane sıra var. Her sırada 3 kişi oturuyor. Toplamda kaç kişi vardır? 2 çarpı 3'ten 6 kişi. Peki bunu değişkene döktüğümüz zaman kafanız karışıyor. Hiç karışmasın. Ne yapacağız? X tane sıra varmış. İkişerli oturuyorlarsa X ile 2'yi çarparım. X ile 2'yi ne yapıyorum? Çarpıyorum. X ile 2'yi ne yapıyorum? Çarpıyorum. Hadi gel çarp. 2x. Bitti. Bitti. 20 eksi x tane de sıra varmış. Bu sıralarda da toplamda arkadaşlar üçerli oturuyorlarmış. Hadi gelin yapalım. Üçerli oturuyorlar. Kaç tane sıra var? 20 eksi x tane ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Hadi gelin çarpalım. 20 eksi x. Bitti. Ne yapacağım? Toplam dediği için bunları topluyorum. 3'ü parantez içine dağıtmayı unutma. Important, very important thing in your life. Senin hayatında çok önemi var bunun. Hadi gelin dağıtalım. 2x yaz. 3'ü parantez içine dağıt. 3 çarpı 20 60. 3 çarpı eksi x eksi 3x. Artı ile eksinin çarpımı eksidir. Dostumun düşmanı dost nedir? Düşmandır. Evet, düşmanımdır. Unutma. Ben bile karıştırdım. 2x ile eksi 3x topla. Benzer terim bunlar. 2x'ten 3x çıkıyor. Bir tane x ama eksi x. Artı 60'ı unutma. Doğru cevabımız eksi x artı 60. Ama şıklarda bunu göremezsin. Neden göremezsin biliyor musun? Eksi x'ten 60 çıkmaz. Yani eksi x ile 60 toplanmaz. Genelde bu şekilde düzenlenir. 60 ile x'in yeri değiştirilir. İşaret de eksi olduğu için 60 eksi x'tir deriz. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Bitti bu kadar. Bakın arkadaşlar hiç zor değil, değil mi? Sıra sayısıyla o sırada oturan kişi sayısını çarpıyorsunuz.
X tane sıra var. İkişerli oturuyorlar. Çarptım. Sıra sayısıyla o sırada oturan kişi sayısını çarpıyorsunuz. Toplam mevcut, yani bu sınıfta bulunan toplam kişi sayısı öğrenci sayısı dediği için bunları topluyorum. Tabii ki toplamadan önce şu üçü parantez içine dağıtmayı unutmuyorum. Artı ile artının çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi, eksi ile artının çarpımı eksi, artı ile artının çarpımı artı, eksi ile eksinin çarpımı artı. Bunları unutma. Hadi gelin devam. Geldik bir diğer sorumuza. Çok sever öğrenciler öğretmenlerine hediye almayı. Sorumuza baktığımız zaman öğretmenimiz var. Hediye almak için öğrenciler ne yapıyorlar? Ellerindeki paraları topluyorlar. Öğretmene hediye alacaklar. Şimdi 3x eksi 2 tane kişilik bir sınıfımız var. Öğretmeni hediye almak için öğrenciden 5'er, her bir öğrenci 5'er lira para verecekmiş. Tamam. Benden istenen şey şu. Toplanacak paranın cebirsel ifadesinin karşılığı. Şimdi her bir öğrenci 5 lira veriyorsa ve toplam öğrenci de buysa ne yaparım? Toplam para sayısını bulmak için çarparım. Hadi gelin çarpalım. 5 çarpı 5 çarpı. Aslında soru bu arkadaşlar. 3x eksi 2. Sana diyor ki 5'i 3x eksi 2'ye dağıt. Cebirsel ifadeyi de en sade şekilde yaz. Hadi gelin 5'i parantez içine dağıtalım. 5 çarpı 3. Şuraya alıyorum. 15. Değişkenim ne x? 15x. 5 çarpı 2 10. Aradaki işaret ne? Eksi. Eksi 10. O zaman doğru cevabımız 15x eksi 10 yani D şıkkıdır deriz. Ali'nin parası kardeşinin parasının 4 katıdır. Kardeşinin parası x artı 2 TL ise Ali ile kardeşinin paralarının toplamı nedir? Şöyle yapalım. Bir Ali'ciğimiz var. Bir de Ali'nin kardeşi var. Kardeş diyelim bir de. Tamam mı? Şimdi bu Ali'nin kardeşinin parası neymiş? Neymiş arkadaşlar? X artı 2. Şimdi diyor ki Ali'nin parasını kardeşinin parasının 4 katı. O zaman ne yapacağız Ali'nin parasını bulmak için? Kardeşinin parasını 4 ile çarpacağız. Hadi çarpalım. Dağıtıyorum şu 4'ü parantez içine. 4x. Aradaki işlem artı. 4 çarpı 2 8. Ali'nin parası 4x artı 8'miş. Benden bu istenmiyor. Bakın şıklarda var. Dikkat, istenmiyor. Toplamı isteniyor. 4x artı 8 ile ne yapacağım? Artı diyorum. X artı 2'yi toplayacağım. Hadi gelin yapalım. Bir x burada, bir 4x de burada, toplamları 5x eşittir. 2 burada, 8 de burada, toplamları 10. Doğru cevabımız 5x artı 10 ile C şıkkıdır deriz. İşte geldik, buradayız. Biz bu işte ustayız. Hadi bakalım bu soru da bizim son sorumuz olsun. Bu şekilde dersimizi bitirelim. Bir sayının 5 katının 8 eksiği ile aynı sayının 2 katının 2 fazlasının toplamı hangisiyle ifade edilebilir? Şimdi şıklara baktığımız zaman x'leri gördüğüm için bu sayı x olsun. Hadi gelin ne yapalım? Sayımız X olsun. Arkadaşlar matematikte biz bilinmeyenlere eskiden şey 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 diyorlarmış. Sonra demişler bu şey ne olsun? O şey x olsun. Tamam mı? X'in hikayesi bu. 1 x'in 5 katının 8 eksiği. Bakın 5 katının 5x 8 eksiği eksi 8 ile aynı sayının 2 katının 2 fazlası ne yapıyorum? 2 ile çarpıp 2'yi topluyorum. O sayının x'in 2 katının 2 fazlası. Bitti bu kadar. Bulduğun sonuçları da diyor ki soru topla. Bu iki cebirsel ifadeyi topla ve cevabı bul ve cevabı işaretle. Hadi gelin yapalım. 5x ile 2x'in toplamı 7x. Eksi 8 ile artı 2'nin toplamı 8 lira borcum var, 2 lira da alacağım var. 2 lira alacağı aldın. Onları da geri verdin, ne oldu? 6 lira borç oldu. Doğru cevabımız 7x eksi 6 ile D şıkkıdır deriz. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadardı. Umarım sizler için çok güzel, çok yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde cebirsel ifadelerde aritmatik dizileri ve sayı örüntülerini ele alacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.